Laonikos 1430-1432 yılları arasında bir tarihte Atina'da doğmuş ve babası kentin Latin idarecileri tarafından sürgüne gönderilmesi sebebiyle Mora Despotluğu'nun merkezi Mistra'ya yerleşmiştir. Burada Yunan ve Latin filolojileri konularında iyi bir eğitim alma fırsatını elde ettiğini görmekteyiz. Araştırmacı yazar Aytunç Altındal, Kehanetler Kitabı adıyla 2007 yılında Türkçe'ye çevirmiş olduğu kitabın bir kısmında Türk İmparatorluğu'nun yıkılışına dair kehanetler yer almaktadır. Şahsen bu tür şeylere hiç inanmasam da Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethine şahitlik etmiş, daha öncesinde de 2. Murat'a İstanbul kuşatmasını kaldırması için gönderilen ekipte yer almış Laonikos'un kehanetleri görmezden gelinir gibi değil. Kehanete göre bir Tatar Hanı Osmanlı'ya yardım etmeyecektir. Tatar Hanı Devlet Giray, 3. Ahmet'in kendisine beslediği sonsuz güveni sarsmış ve onun saltanatını kenara çekilerek sessizce izlemiş. Hiçbir şekilde yardımlaşmaya girmemiştir. Tatar Hanı Devlet Giray'ın yardımından eksik kalan Osmanlı orduları lehleri durduramaz, kuşatma başarısız olur ve yükselme devri sona erer. Kehanetlerde Fatih Sultan Mehmet'ten sonraki 16. padişah döneminde Osmanlı Devleti'nin içeriden çökmeye başlayacağı ve padişahın kendi adamlarınca devrileceği öngörülmüştür. Fatih Sultan Mehmet'ten sonraki 16. padişah 3. Ahmet'tir. 29 Eylül 1730'da kitabın yayınlanmasından tam 100 yıl sonra Arnavut ve Hristiyan asıllı Yeniçeri Patrona Halil tarafından tahttan indirilip yok ediliyor ve Lale Devri sona erip Osmanlı'nın çöküşü de böylece başlıyor. Kehanete göre İstanbul'u ele geçirecek olan padişahın adı ile teslim edecek olanın adı aynı olacaktır. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethetmiştir. 1918 yılında İstanbul işgal edilmiştir. Sultan Mehmet Vahdettin dönemindedir. Eğer Sevr Antlaşması yapılsaydı İstanbul verilmiş olacaktı. Kehanetlerde 3 kez 300 yıl ve bir de 20'lik diye adlandırılmış bir şifre vardır. Bu şifre 920 sayısını işaretlemektedir. Kehanetlere göre Osmanlı Devleti işte bu 920'de yok olacaktır. O dönemi tarihleme sisteminde yaşanılan 1000 yılın yazılımı genellikle yapılmıyordu. Sadece 100 yıl ve 10 yıllar yazılıyordu. Osmanlı Devleti 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulunca tarih sayfalarında isminin yerini Türkiye Cumhuriyeti almıştır. Kehanetlerde Osmanlı yok olurken kendisini hissettirmeyen ve çok hızlı davranan bir Müslüman prens, en üst düzey komutan, Hristiyanlar tarafından hiç dikkate alınmayan bu başkomutan Türk devletini yeniden kuracak ve batıya yönlendirecektir. Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kehanete göre Türk İmparatorluğu'nun başına geçecek 11. kişinin adında 11 harf vardır. 11. Prens döneminde Türk devleti büyük bir sarsıntı yaşayıp yıkılma noktasına gelecektir. Buna bakıldığında Türkiye Cumhuriyeti'nin 11. Cumhurbaşkanı'nın isminde 11 harf bulunmaktadır. Bu kişi Abdullah Gül'dür. Kehanete göre Hristiyan prensliklerin birleşmesi Türk İmparatorluğu'nun sonunu getirecektir. Bu kehanet Avrupa Birliği olarak yorumlanabilir. Kehanetlerde Katolik Kilisesi ile İstanbul'daki Ortodoks Kilisesi'nin aralarındaki siyasi husumete son vererek kardeşçe kucaklaşacakları öngörülmüştür. Bu kardeşçe kucaklaşma ilginçtir ki aynı kelimelerle 30 Kasım 2006'da Papa 16. Benedikt'in Türkiye ziyaretiyle gerçekleşmiştir. İzleyiciler diledikleri gibi yorum yapabilirler. Malum Osmanlı geleneğinde marifet iltifata tabidir derler.